Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci derdenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sütun içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan, kuvvetli ve çalışan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. <laughs> Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle düz bütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Seneler geçtikçe milli ideal verimleri güvenle çalışmada ilerleme hevesinde milli birlik ve milli irade şeklinde daha iyi gözlere çarpmaktadır. Ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri, hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir.